Evet beyler bayanlar, bugün bir Modlu Survivor daha bölümündeyiz. Bu sefer ne yaptım? Video dışındayken ben onları da anlatayım. Video dışındayken bir tek selfie yaptım. O kadar. Şaka yaptım tabii de. Selfie ne lan? Video dışındayken kendime şunları yaptım. Seksi şeylere. Şunu bunları ayırdım. Naklayıcı puanı falan buldum. Naklayıcı puanı. Tabii böyle kolay yollar var. Bubble. Bu. İşte bunları yaptım. Sonra bunları yaptım. Hep bunu yaptım. Ve bunların hiçbiri buraya gelmiyor. Hmm, anlaşıldı ki bu şeyle uyumlu değilmiş. Kısacası şunu çıkartıyorum. Bunun öyle bir özelliği var ama. Şöyle biraz açıklandırayım. Ve amacım şu, her yeri kapatacağım. Böyle kare içinde olacak evim. Bir de level iron. Starbound iki basılı. Ama iron şeyleri kazanıyor. Neyse. Her yeri kapatacağım. O evet. En son daha kendimden bahsetmiştim. Bunlar iron'la kazılır. Ve iron'la kazılır. Doğru duydunuz. Sadece iron'la kazılır bunlar. Ve bunlar Evilcraft ile ilgilidir beyler. Yani ben bunları toplamaya fazla gerek yok. Bunları toplamaya hiç gerek yok hatta. İşte bölüm arasında onları yaptım. İşte bunları falan yaptım. Ortasını tahtadan yaptım ama iyi mi yaptım beyler bir söylerseniz. Çünkü pek fazla ilgim yok böyle modlarla ve Uğur Bey var orada. Yani bir video on modlarla sonra serimi izlemeye devam edin beyler. Önceki bölüm bilmiyorum çünkü hemen sonra çekiyorum. Neden fazla konuşmak istemiyorum. Ve iyi bir beğeni bekliyorum arkadaşlar bu bölüm için. Çünkü her iki gündür ben video atamıyorum biliyorsunuz. Video bile çekemedim yani. Çünkü bana çok uzun süre açılıyor beyler. Ben bile anlayamıyorum artık ne olduğunu. Ben kendimi değiştirmek zorunda kaldım işte sorunlar, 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 sorunlar. İşte sonunda aklıma geldi. O birinden üçten çıkabiliyor mu? Çok iyi o zaman, al şunları. Sonunda değiştirmek aklıma geldi işte bugün saat. Yani bir eve erken geldim, o yüzden video çekiyorum. Ben çarşamba Her gün video eklemeyin bir kere benden. Bir. Çünkü ben her gün video yazamam. Benden ne, ne günler video bekleyin. Çarşamba. Hadi o gün gelmeyebilir de hani. Ama şaşmayın, okul var çünkü yarın. Perşembe. Ama cuma akşamı, cumartesi, pazar kesin video gelecek arkadaşlar. Bunu unutmayın. Eğer beni seviyorsanız ve beni sevdiğimi açıklamak istiyorsanız alta like atın arkadaşlar. Bir de ben like'ların sayısına bakacağım artık. Ve like bekliyorum sizden. Sizden en az bir like bekliyorum hani. E bu orberiler ne işe yarıyor biliyorsunuz. Biliyorsunuzdur da yine de anlatayım. Bu orberiler beyler böyle karanlık yerleri koyuyorsunuz. Bunlar kendinden büyüyor. Bunlar böyle büyüyor falan. Buraya girmiştik. Tamam, evimiz burada. Bunu küçük arkadaşları yaptım. Burayı kapatıyordum. Kapatmıyorum aslında. Kapatacağım. Sonra chest eşyalarımı boşalttıktan sonra kapatacağım. Iron'la yapabilirim aslında. Da. Ama bir cobblestone'a bakayım. Stone. Ve cobblestone var beyler. Flint de var. Flint. Pek umurumda değil. Durability'si yüz otuz birmiş. Vay, dört veriyormuş. Vay anasını. Bu üç buçuk veriyormuş. Hmm. Full tool durability'si daha fazlaymış bunun. Bunun daha fazla, üç yüz yirmi beş. Şu an bunun kaç durability'si var biliyor musunuz? Bakalım mı? Hadi bakalım. Şuradan bakılıyordu. Bu altmış beş durability ile mining speed dokuz virgül altmış bir ve dört nokta sekiz bonus veriyor sadece. Ve iron şeklinde kazıyor. Ben bunu tamir etmek istersem buraya koyuyorum ve tamir ediyorum. Tabii de bu sayede beyler böyle bas şeyler gidiyormuş. Onu öğrendim. Şimdi ben şu kapıyı kapatacağım. Orada videoyu durduracağım tabii ki. Sadece kapı kapatacağım. Bir şey olunca hep devam ediyoruz. İşte böyle bir bölüm oldu bu da. Böyle bölüm oldu ne demek lan? Böyle bölüm. Şu an çekiyorum. Farkındayım da yukarıda kırmızı işaret var. Şimdi devam edelim. Aklımdan kaçmazsın Zek. Zinc. Zinc'ten ne yaşıyor böyle biliyor musunuz? Zinc'lerle bu kitabı yapıyorsunuz. Zinc ve copper. O kitap benim çok işime yarayacak çünkü tek table yazamıyorum. Red kesin yazamam. Pek.
Bozuldu çünkü bu. Neyse ben bunu bölüm arasında falan hallederim. Böyle şeyler eklenmiş. O diyelim. Tekrar o diyelim. Yaşasın. Jetpack, tek jetpack gerçekten inanın bana tek jetpack onunla yapılıyor. Mod yapılıyor ve bayağı bir ihtiyacımız var. Ve o jetpack de çok zor beyler. Hani uçmak için zorunlu o jetpack'i yapmak zorundayız. Kapı kolay bulunuyor da jetpack zor işte ya. Ben barışçıldayım. Neyse sorarsanız söylerim. Şurada suyum var beyler. Şu evimin tam yanında. Oradan su miktarını karşılayabilirim. Bir de dynamo yok. Engine'ler var onun yerine. Gerçekten tamir etmeliyim. Tamir ederim. Tamam. Sakin tamam. İşte beyler bu kadardı. Ben diğer bölüm ne yaparım? Şunun Not Enough Items'ı tamir ederim. Daha fazla maden arıyorum. Evi güzelleştiririm. Iron'dan bir kazma yaparak şunları gösteririm size. Evi biraz daha dağıtırız sizinle. Ve maden kazarız herhalde diğer bölümde. Neyse arkadaşlar bugün de bu kadardı. Kısa bölümler çekiyorum ilk bölümleri söylediğim gibi. beş bölüm böyle geçebilir. Geçmeyebilir de bilmiyorum. Hoşçakalın.